Ey milletim! Ben Mustafa Kemal'im. Çağın gerisinde kaldıysa düşüncelerim, hala en hakiki mürşit değilse ilim, kurusun damağım dilim, özür dilerim. Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Özgürlük hala en yüce değer değilse eğer, prangalı kalsın diyorsanız köleler, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yoksa çağdaş medeniyetin bir anlamı, orta çağ taşımak istiyorsanız zamanı, baş tacı edebiliyorsanız sanatın içine tüküren adamı, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yetmediyse acısı şiddetin, savaşın, anlamı kalmadıysa yurtta sulh, dünyada barışın, eğer varsa ödülü silahlanmayla yarışın, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Özlediyseniz fesi peçeyi, aydınlığa yeğliyorsanız kara geceyi, hala medet umuyorsanız şıhtan, şeyhten, dervişten, şifa buluyorsanız muskadan, üfürükçüden, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Eşit olmasın diyorsanız kadınla erkek, kara çarşafa girsin diyorsanız yobazın gazabından ürkerek, diyorsanız ki okumasın kadınımız, kızımız, budur bizim alın yazımız. Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Fazla geldiyse size hürriyet, cumhuriyet, özlemini çekiyorsanız saltanatın, sultanın, hala önemini anlayamadıysanız millet olmanın, kul olun, ümmet kalın, fetvasını bekleyin Şeyhülislam'ın. Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Rahat bırakın beni. Rahat bırakın beni.
Unutmamalısınız. Şunun gibi.
Ve ben Türk kimliğini, Türk bilincini savunan bir insanım. Bu toplumda benim gibi Türk milliyetçisi ama Atatürkçü anlamda Türk milliyetçisi olan milyonlarca insan Fethullah Gülen'in yargılanmasını istiyor.
Hoca Efendi'ye iftira yağdıranlar
Ve bu yapılanmanın dağıtılmasını istiyor.
Fethullah Gülen hareketi bir kültürel hareket.
Gülen hareketi bence çok önemli bir harekettir.
Ben aydın namusunu savunuyorum. Sizin gibi ahlaksız değilim.
Muhterem Hoca Efendi.
Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye
Bu yapılanma, bu
Ergenekon'un Türkiye'deki gizli bir yapılanma olduğunu fark ettik ve bununla ilgili de soruşturmalar yürütüldü.
Fethullah Hoca'nın söylediği üslupla söylüyoruz.
Evlerine ateş salsın.
Allah onların yuvalarına ateş getirsin.
Ve şeddit şemmehum.
Çünkü siyasetçiler ne yazık ki Cumhuriyet'in temel ilkelerini sadece bir yemin gibi okuyup ondan sonra hangi tarikattan, hangi cemaatten oy alırız kaygısını taşıdıkları için her zaman bu insanlarla bir şekilde temas kurma yarışı içerisindeler.
Ergenekon'un bu son dalgasında evi ve başkanlığını yürüttüğü dernekte arama yapılan Türkan Saylan kim acaba?
Bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Bu olayın ne boyutlara vardığının bilinmesi gerekiyor.
Hükümeti ve Başbakan Erdoğan'ı bu sözleriyle üstü kapalı tehdit eden Saylan provokatif sözler sarf etmekten de geri durmadı.
Çünkü Zekeriya Öz herkesin korktuğu, ürktüğü dönemde bu ülkede katil derin yapılanmalarla mücadele etmiş bir adamdır.
Bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, böyle bir şey olabilir mi?
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunlar kargaları güldürür.
Bu oluşum aslında Medeniyetler İttifakı'nın da vicdanını oluşturuyor. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz. Dönün artık. Terörist başı Fethullah Gülen hakkında övgüler düzüyordu. Bu milletin çocukları olamaz bunlar. Kimin çocukları? Duyamadım. Ha? Evet, işte o dediğinizden.
Türkiye için çok büyük bir tehlikeye gelmiş Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Ya da bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Ben çekmem.
Gülbin, birkaç saniye önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni vurdular.